Herkese merhabalar arkadaşlar. Acil Matematik A Y T Soru Bankası'nın çözümlerine limit ve süreklilik konusuyla devam ediyoruz. Bu videoda süreklilikte birinci testi çözeceğiz. İlk sorumuzda şekilde fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Fx fonksiyonu bu apsis noktalardan kaç tanesinde süreklidir diye sormuş. Şimdi sürekli olabilmesi için sağ sol limitlerinin eşit ve o noktadan aynı şekilde tanımlı olması gerekiyordu. Şimdi mesela eksi iki noktasına baktığımız zaman eksi iki noktasında sağdan ve soldan yaklaştığımız zaman sıfır noktasında sağdan soldan limitleri sıfır, eksi iki noktasında da sıfır olduğu için eksi iki noktasında sürekli. Eksi bire baktığımız zaman sağ sol limitleri eşit. Evet, eksi bir noktasında limit var ama eksi bir noktasında tanımlı olmadığı için sürekli değil. Sıfır noktasına baktık. Sıfır noktası yine sağ sol limitleri eşit ve sıfır noktasına tanımlı olduğu için içerisi burada boş değil. Yani bunun gibi olmuş ol, olsaydı tanımsız olacaktı. Ama burada sürekli olarak devam ettiği için sıfır noktasına yine süreklilik var. Bir noktasına bakalım. Bir noktasına sağdan ve soldan limitlerine baktığımız zaman burada sıfır noktasına geliyor. Sağ sol limitleri sıfır ve bir noktasına tanımlı olduğu için aynı şekilde bir noktasında da sürekli. iki noktasına baktığımız zaman sağ sol limitleri zaten farklı. Zaten limit yoksa sürekli olamaz. üç noktasına bakalım. üç noktasına sağ sol limitleri eşit. Limit var ama üç noktasına tanımlı olmadığı için sürekli değil. Dolayısıyla eksi ikide sıfır ve birde yani üç tane noktada süreklidir diyoruz. İkinci soru aşağıda fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre f fonksiyonunun limiti olmasına rağmen süreksiz olduğu noktaların apsisler toplamı. Limiti olacak ama süreksiz olacak. Şimdi bakalım, mesela eksi beş noktasına baktığımız zaman hem limiti var hem de bu noktada tanımlı olduğu için sürekli. Eksi dört noktasına bakalım, limiti olmasına rağmen mesela eksi dört noktasında sağ sol limitler farklı olduğu için eksi dört noktasında limit yok. Bize şunu sormuştu, e, e, limiti olmasına rağmen süreksiz oldu. Şimdi eksi beşte limiti var ama sürekli. Dolayısıyla eksi beşi alamam. Eksi dört zaten limitsiz oldu, limiti olmadığı için yine bu şartı uymuyor. Eksi üç limiti var. Sağ sol limitleri eşit ve aynı zamanda bu noktada tanımlı olduğu için sürekli. Bize süreksiz olduğunu istemişti. Eksi üçü de almıyorum. Eksi iki noktasında sağdan soldan limitleri farklı olduğu için limit yok. Eksi ikiyi de alamam. Sıfır noktasında sağ sol limitleri eşit. Dolayısıyla limiti var ama sıfır noktasında tanımlı olmadığı için süreksiz. Yani istediği şartı sıfır sağlıyor. Sıfırı aldık. Daha sonra bire baktığımız zaman birde limit bir noktasına, mesela buradaki aralığa baktığımız zaman burada sağ sol limitleri eşit. Bir noktasında hem limit var hem de sürekli. biri almayacağız zaten. ikiye baktığımız zaman sağ sol limitleri farklı olduğu için limit yok. Daha sonra bu aralıkta mesela yine aynı şekilde üç, dörtte her birinde hem limit var hem sürekli. Burada bu şekilde devam ettiğinden. beş noktasında limiti var. Ancak beş noktası bu noktada limitinin olduğu noktada sürekli, limitinin olduğu noktada tanımlı olmadığı için, farklı noktada tanımlı olduğu için sürekli değildir diyoruz. Yani bu şartı beşte sağlıyor. Apsisler toplamında o zaman beş geldi.
Üçüncü soruya bakalım. Fx fonksiyonu sürekli bir fonksiyon olduğuna göre x beşe giderken fx değeri üç ise f beş değeri nedir? Şimdi zaten sürekli ise bu fonksiyonun öncelikle sağda beşe sağdan yaklaştığımız zamanki fx değeri ile soldan yaklaştığımız zamanki fx değeri ve aynı zamanda o noktadaki değer buradaki yerine yazdığımız zamanki f beş değeri birbirlerine eşitse bu şartlarda zaten sürekli olabiliyor. Dolayısıyla sürekli dediğine göre bunlar birbirine eşit. beş noktasındaki limitin üç olduğunu söylüyor. Yani sağ sol limitleri de birbirine eşit ve üç olmalı ki limiti olsun ve üç gelsin. Aynı şekilde sürekli olabilmesi için de f beş değeri de kesinlikle üç olmalı. O yüzden cevabımız buradan C şıkkı geldi. Dördüncü soruda yukarıda verilen fonksiyonların kaç tanesi süreklidir demiş. Şimdi sürekli olabilmesi için verilen tanım aralığında da tanımlı olması gerekecek. Mesela mutlak x eksi üç ifadesi. Hatta bunu direkt grafiğini çizebiliriz. Mutlak değer grafiği üç noktasında sıfır yaptığı için üç kırılma noktası ve grafiğimiz bu şekilde geliyor. Sonuç olarak sağ sol limitleri eşit ve üç noktasında da tanımlı olduğu için bu ifademiz sürekli bir fonksiyondur diyoruz. Buraya baktığımız zaman pozitif reel sayılar. Şimdi burada yazdığımız zaman pozitif reel sayılar yazdığımız zaman her türlü içerisi pozitif değerler olacak ve biz biliyoruz ki kökün derecesi çift ise mesela burada kökün derecesi iki. iki oldu, yani çift olduğunda içerisi pozitif değerler gelmesi gerekiyordu. Zaten tanım kümesinde pozitif değerlerle tanımlı olduğu için içerisi her türlü pozitif değerler gelecek ve tanımlı olacak. Sonuç olarak da bir reel sayıya eşit olacak. Burada yazdığımız pozitif reel sayılarda sonuç reel sayı çıktığı için bu ifade yine tanımlıdır gx fonksiyonu. Dolayısıyla sürekli bir fonksiyondur. Herhangi bir kopukluk olacak bir durum yok burada. Negatif reel sayılar yazdığımız zaman reel sayılar. Şimdi burada kökün derecesi tek olduğu için içerisi negatif olabiliyordu ve dolayısıyla yazdığımız her bir negatif sayıda yine bir reel sayı gelecek. O yüzden yine sürekli. Pozitif reel sayılar yazdığımız zaman reel sayılar. Şimdi bu şekilde rasyonel olduğunda da sıkıntı paydanın sıfır olmasıydı. Ama paydayı sıfır yapan değer eksi beş. Eksi beş zaten tanım kümesinde yok. Yazdığımız her bir pozitif reel sayı burasına yine aynı şekilde bu oranı da bir reel sayı yapacağı için yine aynı şekilde bu fonksiyon da bir sürekli fonksiyondur diyeceğiz. Dolayısıyla burada dört tanesi de sürekli olacak. Beşinci soruda f reel sayılardan reel sayıları tanımla ve A B elemanı reel sayı olmak üzere fonksiyon sürekli olduğuna göre A ile B'nin toplamı nedir? Şimdi sürekli ise mesela eksi bir noktası kritik nokta olarak verilmiş. Eksi bire soldan ve sağdan yaklaştığımız zamanki değer aynı zamanda eksi bir noktasındaki değer üçü de birbirine eşit olmalı. Yani beş x eksi b, tabii eksi bir noktasındaki değer olduğu için x yerine de eksi bir yazacağız. altıya aynı zamanda ax artı yediye eşit olacak. X yerine eksi bir yazdığımız zaman eksi beş eksi b altı eşittir eksi a artı yedi geldi. Buraya bakalım mesela eksi beş eksi b eşittir altı ise eksi beş eksi altı eşittir b'den b değerimiz eksi on bir geldi. Dediğim gibi sürekli olması için üçünün de sağdan soldan limitleri ve o noktadaki değer kritik noktada birbirlerine eşit olacaklar. Daha sonra bunlara bakalım.
altı. Buradan eksi a eşittir eksi bir. A değerimiz de bir geldi. Bizden a ile b'nin toplamını istediği için bir eksi on birden cevabımız eksi on oldu. Altıncı soruda fx fonksiyonu x eşittir iki noktasında limiti olup fonksiyon burada süreksizdir demiş. Buna göre hangisi doğru? Şimdi limiti varsa ikiden büyük ve ikiden küçük değerlerde birbirlerine eşit olacak bunlar. X artı m değeri ile iki x eksi m değerini kritik nokta yerine yazalım. X yerine iki yazdığımız zaman iki artı m, iki yazdığımız zaman dört eksi m'ye eşit. Buradan iki m eşittir iki, m eşittir bir geldi. Şimdi süreksiz olacak dediğine göre o zaman burada yerine yazdığımız zaman bu ifade diğerlerinden farklı olmalı. Mesela herhangi birini eşit değere kullanabiliriz. X artı m, x değerimiz iki idi. M'yi bir bulduk. Bu ifade bundan farklı olmalı. Ya da bunu da kullanabilirdik. X yerine iki yazdık. Aynı şekilde m yerine de bir yazdığımız zaman burası iki n eksi bir geldi. Ve dediğim gibi bundan farklı olması lazım ki süreksiz olsun. Buradan iki n eşittir eksi bire karşı tarafa aldık dört. iki n eşit değildir dört ve n de buradan ikiye eşit değil oldu. Dolayısıyla ifademiz m bir olacak. N ise ikiden farklı olacağı için cevabımız C şıkkı oldu. Yedinci soruda fx fonksiyonu sürekli olduğuna göre en geniş küme hangisidir demiş. Şimdi sürekli olabilmesi için ikiye sağdan ve soldan yaklaştığımız zaman yani sağ, sağ limit ve sol limitin bir kere birbirine eşit olması lazım ve iki noktasındaki değer de bunlara eşit olmalı ki sürekli olsun. O zaman iki noktasındaki sağ, sol ve, sağ ve sol limitlerine bakalım. ikiye sağdan yaklaştığımız zaman bu ifademizi üç x artı bir bölü x eksi bir ifadesinde yerine yazdığımız zaman burası yedi bölü birden yedi geliyor. Limiti ikiye soldan yaklaştığımız zaman iki x artı dördü kullanacağız. X yerine iki yazdığımız zaman sekiz. Dolayısıyla sağ sol limitleri birbirlerinden farklı olduğu için iki nokta zaten kritik nokta. iki noktasında limit yok. Dolayısıyla iki noktasında sürekli de olamaz. O yüzden burada bütün şimdi ikinin dışında kritik noktamızın dışındakilerin her birinde sürekli olacak. Dolayısıyla iki noktasını reel sayılardan çıkartmamız lazım. Yani çözüm kümemiz buradan reel sayılardan fark iki diyeceğiz ve C şıkkı olacak. Sekizinci soruda fx kuralı ile tanımlı f fonksiyonu kaç noktada süreksizdir demiş. Şimdi burada kritik noktalara yine bakacağım. Mesela bir noktasına baktığımız zaman bire soldan ve sağdan yaklaşacağız. Burada birden büyük. İki ifadenin bir noktasındaki değerlerini eşitleyelim. Soldan yaklaştığımız zaman sekiz bölü bir eksi beş. Sağdan yaklaştığımız zaman x yerine bir yazdık. Eksi iki geldi. Yani sekiz bölü eksi dört eksi iki. Dolayısıyla birbirlerine eşit olduğu için bir noktasında limit vardır diyoruz. Ve burada bir aynı zamanda buradaki değere de eşit olduğu için aynı zamanda da süreklilik de var. Sadece sağdan limit değil, aynı zamanda bir noktasındaki değer için de eksi iki x'i kullanacağımız için yine eksi iki gelecek burası. Dolayısıyla bir noktasında sürekli. üç noktasına bakalım bir de. üç noktasında ise soldan yaklaştığımız zaman x yerine üç yazdım. Eksi altı.
üçten büyük değerleri yazdığımız zaman iki bölü üç geldi. Buradaki ifadede iki bölü x'i kullandım. X yerine üç yazdığımız zaman iki bölü üç. Sağdan limit soldan limitten farklı olduğu için üç noktasında limit yoktur. Dolayısıyla da, dolayısıyla da süreksizdir. Şimdi burada bir de aynı zamanda şuna bakmamız lazım. Paydayı e, sıfır yapan ifadeler varsa o noktalarda da tanımsızdır ve dolayısıyla da süreksiz olur. Mesela burada iki bölü sıfır olsaydı tanımsız gelecekti. sıfır noktasında da süreksiz diyecektik. Ama sıfır bu kümenin içerisinde değil. üçten büyük dediği için sıfır burada değil. Dolayısıyla da burasını sıfır tanımsız yapamıyor. Aynı şey burada geçerli. Mesela burada da paydayı sıfır yapan değer beş. beş normalde burayı tanımsız yapıyor. Dolayısıyla da süreksiz derdik. Ama beş yine bu kümenin içerisinde değil. Birden küçükler dediği için. Dolayısıyla beş de burayı tanımsız yapamıyor. O yüzden de bunları süreksiz olarak almıyorum. Sadece üç noktasında süreksiz olduğu için bir noktada süreksizdir diyoruz. dokuzuncu soruda fx fonksiyonu gerçel sayılar kümesi üzerinde süreklidir demiş. Buna göre a değeri nedir? Şimdi gerçel sayılar kümesi üzerinde sürekli ise iki noktasında bu değer ikiden farklı, yani bu ne demek? ikiye sağdan ve soldan yaklaştığımız zamanki değerler için o zaman bunu kullanacağız demektir. Dolayısıyla bu iki ifadeyi iki noktasındaki değerlerini birbirlerine eşitlediğimiz zaman eşit olması lazım ki çünkü sürekli demiş. X yerine iki yazacağım ve burada şimdi şöyle gelecek. Burada hatta direkt şöyle yazalım. dört eksi x kare bölü iki eksi x. X yerine iki yazdığımız zaman direkt sıfır bölü sıfır belirsizliği geliyor. Önce bu belirsizliği kaldırmak için bunları şöyle düzenleyelim. iki kare farkından açarsak payda da iki eksi x var. iki eksi x'ler gidecek ve x'in ikiden farklı olduğu yerde artık iki artı x'i kullanacağım. Ve dediğim gibi bunları birbirlerine eşitleyeceğiz şimdi. X yerine iki yazdığımız zaman iki artı ikiden dört eşit olmalı. A artı bire. iki noktasına eşit olduğunda bu, ikiden farklı olduğunda bu demiş. Sürekli olduğu için bu iki ifadeyi birbirine eşitliyorum. Ve buradan da A değerimiz üç geldi. onuncu soruda f reel sayılardan reel sayılara tanımlı ve fx fonksiyonu sürekli olduğuna göre m hangi aralıkta olmalıdır? Sürekli olduğuna göre şimdi reel sayılar dediği için paydaya bütün sayıları yazabiliriz sonuçta. Ve paydanın kesinlikle sıfırdan farklı olması lazım ki sürekli olsun. O yüzden de içerisini, yani buradaki paydayı sıfır yapan değerler var mı onu bulacağız. Yani şöyle diyelim, sıfır yapan değerlerin aslında olmaması için şöyle bir uygulama yapacağız. Şimdi burasını sıfır yapmak demek burasının bir kökünün olması demek. İçerisinde sonuçta herhangi bir tane bile kökü varsa bu ifadeyi sıfır yapar. Sıfırdan farklı olmasını istediğimiz için paydadaki ifadenin kökünün olmaması gerekiyor. Dolayısıyla kök yok demek, diskriminantı sıfırdan küçük demek, hatırlıyorsunuzdur. Hemen diskriminantını uygulayacağız burada. Diyeceğiz ki paydadaki ifade mutlaka sıfırdan, diskriminantı sıfırdan küçük olmalı ki kökü olmasın ve payda sıfır gelemesin. Hemen uygulayalım. Diskriminant ne demekti? B kare eksi dört A C.
B dediğimiz x'in katsayısıydı iki, ikinin karesi dört, eksi dört çarpı a dediğimiz x karenin katsayısı bir, c dediğimizde sabit yani eksi m. Ve bu ifade sıfırdan kesinlikle küçük olmalı. dört eksi dördü dağıttığımız zaman artı dört m küçüktür sıfır, dört m küçüktür eksi dört, dörde böldüğümüz zaman da m değerimiz eksi birden küçük geldi. Yani m'nin tanım aralığı için şunu söyleyebiliriz. Eksi bir ile eksi sonsuz aralığı gelecek ve cevabımız A şıkkı olacak. on birinci soruda fx fonksiyonu sürekli yapan x tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır? Şimdi köklü ifadelerde de kökün derecesine bir şey yazmıyorsa ikidir biliyoruz. Biliyoruz ki. Kök derecesi çift ise içerideki ifade sıfırdan büyük ya da eşit olmalı. Eğer bunu sağlamazsa süreksiz olur. Sürekli olması için o zaman ne olması gerekiyor? altı eksi mutlak içerisinde x artı bir büyük eşittir sıfır gelmesi gerekiyor. Şimdi şöyle yapalım. Buradaki ifadeyi karşı tarafa alsak altı büyük eşittir mutlak x artı bir. Hatta bunu şöyle yazalım. Küçükten büyüğe sıralayalım. Mutlak x artı bir. Şöyle diyelim küçük eşittir altı. Mutlakta küçük kuralını uygulayalım hemen. Bunu mutlaktan çıkartabilmek için eksili yazıyorduk. Eksi altı küçük eşittir x artı bir küçük eşittir altı. Her taraftan bir çıkartırsak eksi yedi küçük eşittir x küçük eşittir beş. X tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır demiş. Bu aralıktaki tam sayılarımızı yazacağız. Buradan da eksi yedi, eksi altı, eksi beş bu şekilde gidecek. En son dört, beş şeklinde gidecek. beşe kadar geldi. Ve burada dikkat ettiyseniz eksi beş ile beş gidecek. Burada eksi dörtler, dörtler, eksi üçler, eksi ikiler hepsi birbirini götürecek. Sadece geriye bunlar kalacak. Eksi yedi ile eksi altının toplamından da cevabımız eksi on üç olacak. on ikinci soruda iki ile altı aralığında sürekli bir f fonksiyonu için f üç eşittir beştir. Buna göre öncüllerinden hangileri kesinlikle doğrudur? Limit x üçe sağdan yaklaşırken fx değeri beştir demiş. Şimdi zaten bu noktada sürekli ve f üç değeri beş olduğuna göre o zaman üç noktasındaki şöyle yazalım, limit üçe sağdan yaklaşırken ve aynı şekilde üçe soldan yaklaşırken limit değerleri eşit ve, ve aynı zamanda da sürekli olduğu için f üç değeri de birbirine eşit olmalı. Dolayısıyla f üç değeri beş olduğuna göre sağ sol limitleri de yani limit değeri de beş olmak zorunda. O yüzden birinci öncülümüz kesinlikle doğru. üçe sağdan yaklaştığımız zamanki limit değeri beş. Aynı zamanda soldan yaklaştığımız zamanki limit değeri de beş. f üç değeri zaten beş verilmişti. O yüzden de birinci öncülümüz kesinlikle doğru. f dört değeri üçtür demiş. Şimdi bize iki ile altı arası sürekli bir fonksiyondan bahsediyor ve üç noktasındaki limitini biliyoruz. Ama biz f dört değeri sonuçta bu fonksiyonun iki ile altı aralığında artıyor mu azalıyor mu olduğunu bilmiyoruz. Biz sadece üç noktasındaki değerinin biliyoruz. Ama bunun dışında mesela üç noktasındaki f üç değerimiz beş ama f dört değerimiz neye karşılık geliyor? Bunu kesin olarak söyleyemeyeceğimiz için kesinlikle doğrudur diyemem.
F fonksiyonu azalan bir fonksiyon ise demiş. üçe soldan yaklaşırken fx değeri. Şimdi zaten üçe soldan yaklaşırken fx değerinin biz beş olduğunu biliyoruz. Azalan fonksiyon ise, şimdi f üç değerimiz şöyle söyleyelim. Buradaki değerimiz zaten beş. Azalan bir değerse f üç değeri f beş değerinden o zaman daha büyük gelmesi gerekiyor zaten. Çünkü fonksiyon azalansa üç noktasına mesela yerine yazdığımız zaman üç noktasına mesela beşe karşılık gelmiş. beş noktasına azalan olduğuna göre beş noktasına beşten daha küçük bir değere karşılık gelecek ki azalan şeklinde gitsin. O yüzden de f üç değeri zaten f beşten küçük büyük olmalı. F üç değeri beş demekti. Dolayısıyla üçe soldan yaklaştığımız zamanki fx değeri de beş. O zaman her türlü buradaki beş değeri f beş değerinden burada büyük olması lazım. Bu şarttan dolayı azalan fonksiyon olduğu için f beş değerimiz kesinlikle küçük kalması gerekiyor. O yüzden de üçüncü öncülümüz de kesinlikle doğru. Azalan dememiş olsaydı bunu yine bilemezdik ama azalan diye şart sunduğu için bunun doğru olduğunu söyleriz. O zaman cevabımız bir ve üç geldi. on üçüncü soruda fx fonksiyonu sürekli olduğu en geniş aralık reel sayılardan a kümesini çıkartacakmışız ve a kümesi kaç elemandır? Yani süreksiz olanları a kümesinin içerisine alacağız. Şimdi bu ifadeleri süreksiz yapan değerler için mesela burada kökün derecesi tek olduğu için içerisi bütün reel sayılar olabilir ve tanımlı olmuş olur. Ama reel sayı olması gerekiyor. Şimdi şöyle diyelim, üç bölü x eksi iki bir reel sayı olacak ama payda eğer sıfır olursa burası tanımsız geleceği için reel sayı olmaz. O yüzden de paydayı sıfır yapan ifade bunu, bu fonksiyonu süreksiz yapacağı için bunu çıkarmamız gerekecek. X eksi iki sıfır eşit dediğimiz zaman iki noktası süreksiz yaptığı için çıkardığımız A kümesinin içerisinde ikiyi bulunduracağız. Daha sonra mutlak x artı beşe bakalım. Şimdi burada da sağdan soldan yaklaşacağım. Kritik noktamız burada eksi beş. Eksi beşe sağdan yaklaştığımız zaman buradaki değerimiz, şimdi eksi beşten büyük bir değer yazacağız. Mesela şöyle diyelim, eksi beşten büyük bir değer x yerine mesela eksi dört virgül dokuz yazabilirim. Yazdığımız zaman içerisi pozitif olacağı için dışarıya olduğu gibi çıkacak. X yerine eksi beş yazdığımız zaman sıfır. Eksi beşe sağdan yaklaştığımız zaman eksi beşten biraz daha, e, pardon soldan yaklaştığımız zaman eksi beşten biraz daha küçük bir değer yazacağım. Mesela eksi beş virgül bir. Eksi beş virgül beş bir ile beşi topladığımız zaman negatif olacağı için eksiyle çarparak çıkartacağız. Yani eksi x eksi beş gelecek. X yerine eksi beş yazdığımız zaman yine sıfır geldi. Eksi beş noktasında zaten sıfır. Dolayısıyla burada herhangi bir süreksizlik yok. Limit değerleri ve eksi beş noktasındaki değer de birbirine eşit olduğu için burası zaten sürekli. Şimdi buraya bakalım. Burada yine aynı şekilde paydayı sıfır yapan değerler x bölü x eksi üç, x artı üç dersem eğer paydayı sıfır yapan değerler üç ve eksi üç noktaları. Dolayısıyla bu noktalar yine süreksiz yapacağı için üç ve eksi üç noktalarını da çıkartmak zorunda kalacağım. O zaman bu A kümesinin içerisine üç ve eksi üçü de ekledim. Dolayısıyla A kümesi kaç elemandır dediği için cevabımız üç elemanlı geldi.
on dördüncü soruda fx fonksiyonunun sürekli olduğu en geniş aralık R eksi A kümesi demiş. A kümesinin sıfır iki pi aralığında kaç tane elemanı vardır? Şimdi süreksiz olabilmesi için paydanın sıfır olması gerekecek. Şimdi bu, bir de burada şöyle diyelim, tanjant x'i de açalım aslında. Şöyle düzenleyelim burasını. Fx eşittir sinüs x bölü kosinüs x bölü iki çarpı sinüs x eksi bir. Daha sonra sinüs x bölü kosinüs x. Buradaki ifademize direkt şimdi paydayı dedik ama buradaki ifadeyi ters çevirip çarptığımız zaman aslında paydaya kosinüs x de geliyor. iki sinüs x eksi bir. Yani paydayı sıfır yapan bu iki değerde de bulduğumuz zaman bunlar bu fonksiyonu süreksiz yapacaklar. O yüzden ikisini de ayrı ayrı incelememiz lazım. Mesela iki sinüs x eksi biri sıfıra eşitlediğimiz zaman buradan sinüs x değerimiz bir bölü iki geliyor. Yani bunu sağlayan bir bölü ikiyi sağlayan x değerlerimiz de neler? otuz derece var. Sinüs otuz bir bölü iki biliyorsunuz. Daha sonra bir bölü iki olacak şekilde yüz elli derecede de yine aynı şekilde sinüs yüz elli ikinci bölgede sinüs pozitif olduğu için yüz elli derecede de yine aynı şekilde sinüs yüz elli demek. Sinüs otuz demek olduğu için yine bir bölü iki geliyor. Yine tanımsızlık getirecek. yüz elli derece alacağım. Bunun dışında üçüncü ve dördüncü bölgelerde zaten negatif. Dolayısıyla başka gelmiyor. Daha sonra kosinüs x'e bakalım. Kosinüs x'i sıfır yapan değerler bu aralıkta hangi değerlerde sıfır oluyor? doksan derecede ve iki yüz yetmiş derecede sıfır olduğu için yine bu noktalarda süreksiz yaptı. A kümesinde kaç tane eleman vardır demiş. iki tane burada, iki tane de burada, toplamda dört tane eleman süreksiz yaptığı için A kümesinin içerisine aldık. on beşinci soruda A bir gerçek sayı olmak üzere demiş. Fx fonksiyonu üç noktasında sürekli olduğuna göre A kaçtır? Şimdi sürekli ise buradaki değerler o zaman üç değerinde ve üçten farklı, yani sağdan soldan limitler için bunu kullanacağız demektir. Birbirlerine eşit olacak ki sürekli olsun. Şimdi şöyle bir durum var. X kare eksi a bölü x eksi üç ifadesinde ben x yerine üç yazdığım zaman payda sıfır geldiği için buradaki ifademiz şöyle olması gerekiyor. Payda sıfır olmalı ki sıfır bölü sıfır belirsizliğinden bu belirsizliği kaldırabilelim. O yüzden de öncelikle bunu kaldırma amaçlı ilerleyeceğiz. Yani şöyle söyleyeceğim. Buradaki ifademiz x kare eksi a ifadesini de paydadaki x eksi üçten kurtulabilmem için x kare eksi a'nın çarpanlarından birinin x eksi üç olması lazım. O zaman burası direkt a'ya biz dokuz dediğimiz zaman x kare eksi dokuzda x eksi üç, x artı üç şeklinde açarız. Paydadaki ifademiz de x eksi üç zaten. X eksi üçler sadeleşir. Ve x yerine üç yazdığımız zaman üç artı üç eşit olmalı diğer üç noktasındaki değerine ve bunlar eşit geldiği için de sürekli olur. Dolayısıyla buradaki a noktamız dokuz olmalı ki bunu nereden bulduk mesela dokuzu? Payda da mutlaka x eksi üç olduğu için burada da x eksi üç çarpanı olması gerekiyor. Dolayısıyla da a değerinin burada dokuz olduğunu bulmuş olduk.
on altıncı soruda fx fonksiyonu her x elemanı reel sayılar için sürekli olduğuna göre a eksi b farkı nedir? Şimdi bir ve iki kritik noktalar olduğu için hem birde hem de ikide sağdan soldan limitlerine bakacağız ve birbirlerine eşit olması gerekiyor. Soldan limitine baktığımız zaman iki x eksi bir, x yerine bir yazacağım. Eşit olmalı sağdan limitine. Burada zaten aynı zamanda bir noktasındaki değeri de olduğu için aynı zamanda sürekliliğine de bakmış oluyoruz tabii ki. Birden büyük değerler için de bunu kullanacağım. X yerine yine bir yazdım. Buradan bir eşittir a artı b eşitliği geldi. Aynı durum iki için geçerli. ikiye soldan yaklaştığımız zaman ax artı b, x yerine iki yazdım. ikiden büyük değerler için bunu kullanacağız. ikinin karesi artı bir. Yani iki a artı b değeri de beşe eşit. Şimdi bu iki ifadeyi alt alta yazalım. A artı b değeri bir. Eksiyle çarparsak b'ler gider. Buradan iki a eksi a'dan a eşittir dört gelir. A yerine yazdığımız zaman, a yerine dört yazdığımız zaman buradan da b değerimiz eksi üç olur. A eksi b sormuş. dört eksi eksi üçten de cevabımız yedi geldi. Evet arkadaşlar, böylece süreklilikle ilgili birinci testimizi tamamladık. Bir sonraki testimizde görüşmek dileğiyle. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.